Hocam hayırlı günler. Ateist arkadaşlarla tartışırken diyorlar ki her gün binlerce çocuk, bebek daha ergenliğe girmeden ölüyor ve cennete gidiyor doğrudan. Ama biz hala bu sınavdayız. Onlar torpilli mi? Demiş hocam.
Ateist, ateist torpilli. Niye torpilli? Bak Allah inkar ettiği halde Allah onu yaşatıyor hala.
Ya değil mi hocam?
Yani aklını kullansın.
Aslında e, ha,
Aklını kullanmıyor. Ateist inkar ederek deve kuşu gibi kafasını kuma gömünce zannediyor ki ben görünmüyorum. Kurtuldum. Ateistlik deve kuşu gibi kafayı kuma gömmektir. Neden? Bütün bu kainatı yok sayıyor. Yaratıcıyı yok sayıyor. Kendiliğinden olduğunu zannediyor. Kendiliğinden ne oluyor be? Şu bardağı, bunun aslı ne bunun aslı? Toprak bu. Toprak. Topraklar birbirleriyle konuşmuşlar. Topraklar demişler ki birbirimize sürtünelim.